But baby, you the best. I got that summertime, summertime sadness.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Hepinize tekrardan, bu ne oğlum ya? Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu Minecraft serimizin üçüncü bölümünde arkadaşlar neden böyle sıkışık bir yerdesin diyecekseniz her şeyi açıklayacağım. Bir dakika. Şöyle bir şuradan bir çıkalım da. <laughs> Abi ya. Arkadaşlar eee, biliyorsunuz üçüncü bölümde madene ineceğimizi söylemiştim. Ve biz şu anda madende baş... Normalde hmm, açıklama ya- yapacağım biliyorum. Açıklama yapmak zorundayım. Allah, burada enderman varmış, korktum ya la. Ee, şuraları bir aydınlatalım da rahat rahat konuşalım. Direkt zombi geldi. Aynen abi. Aynen öyle. Ee, öncelikle arkadaşlar neden direkt madene başladığınızı soracaksanız hemen şunu bir açıklayayım. Sonra videoya tekrardan devam edelim. Ee, ben normalde bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Bir otuz dakikalık bir video çekmiştim ve burada bir yerde sıkışıp bir şey yapmıştık. Videonun sonunda da tekrardan buradan devam ederiz demiştik madene. Yalnız o videoda bir sıkıntılar oldu arkadaşlar. Videonun sesi falan gelmiyor. Ciddiyim bu arada, cidden videodan ses gelmiyor. Size videonun sesi de bir şeyler olmuş. Bir baktım ben de ya benim ekran kaydı aldığım uygulamadan uygulamanın mikrofonunu yanlışlıkla ben kapatmışım. O yüzden hiç ses gelmemiş ve ç-, video bu yüzden çöp oldu. Ben de bu yüzden üçüncü bölümü direkt madenin içinde başlattım. Ee, biz o videoda birazcık maden yapıp birkaç tane şey bulmuştuk. Hani biraz şeyler, madenler bulmuştuk. Şunları bir dönüştürelim. Birazcık şey lazım bize, meşale. Tamam. Şimdi bu videoda azıcık madende takıldıktan sonra, e, dışarı çıkacağız ve ne yapacağız bilmiyorum. Eğer madende de takılabiliriz yani. Çünkü yanımda hiç kömürüm falan yok. Şöyle bir çıkalım şuraya. Allah, kapkaranlık. Abi ben korkuyorum.
O video... Ah tamam, buradan demir çıktı. Aslında direkt madenen, madenden çıkabiliriz. Normalde madene gireceğimizi söylemiştim biliyorsunuz üçüncü bölümde. Ee, yani aslında <laughs> bu bölüm birazcık kısa olacak. Onun dışında ben video dışında bu maden çıkacağım da zor, zor çıkacağım herhalde. Abi bu ne? Gittikçe gidiyor bu maden. Yok abi, bu gittikçe gidiyor. Ben daha fazla ilerlemek istemiyorum. Ben birazcık derine inmek istiyorum. Elmas bulmak istiyorum ben. Ananı. Ne oluyor oğlum? Enderman kardeş. Aa, orada bir sürü demir var, güzel. Lan. Oğlum benim su suyum nerede? Lan ben suyumu burada nasıl unuttum? Ben gerizek. Aa. Suyumu unutmuşum yani burada. Al şunu ya. Böyle lapis var, şu lapis alalım. Tamam. Daha fazla lapis. Mükemmel. Bu kadar yeter. Orada bir yerde demirler vardı. O demirleri almak istiyorum. Demir istiyorum. Demir. Bu arada ben hemencecik arkadaşlar da e, full demir set oldum. Aslında full demir set olmuş sayılmam. Kırık portaldan bulduğumuz şeyi giydim. Yani o kırılsın direkt. Belki daha sonra yarı pantolonu da giyeriz. Yalnız abi meşale bitiyor. Vallahi da billahi da meşale bitiyor. Şurayı kır. Meşale azaldı. Bizim şey. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri açarsanız aşağı edersiniz. Burada önceki attığım Minecraft videoları bayağı bir izlenme almış. Bunu gerçekten bayağı sevindirdi. Bayağı bir ya. Anlaşılan bu video da yukarı çıkacağız arkadaşlar. Ben çıkacağız, nasıl çıkacağız ben onu anlamadım yani. Normalde ben çıkmam. Evet. Meşale bitti. Ne bok yiyeceğiz? En iyisi biz şu demirleri de alalım. Ondan sonra yukarıya çıkalım. Bu arada bun, buraya bunları koymayacağım. Yukarıya çıktığım anları, çünkü çok uzun sürecek. Aşırı uzun sürecek hem de. Şuraları bir kapatalım da. Sonra düşer müşer. Aşağı ineceğiz de onları almakla falan uğraşmayalım yani.
Evet arkadaşlar, anlaşılan yani kömürümüz de az. Ben kömürümüzün hemen bu kadar hızlıca biteceğini tahmin etmemiştim. Bu yüzden videoya bura, buraları koymayacağım. Direkt meşaleyi al şuraya koy. Tedirgin oluyorum. Direkt e, yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkarken de gece olursa sıkıntı. Yani bakalım çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız bakacağız. Tamam abi. Bu arada cidden arkadaşlar kendim çıktım bu kadar şeyde zamanda. Yalnız hızlı çıktım ya. Ben etrafta kaybolduğumu düşünmüştüm de çıktım. Şey, ev neredeydi ya? Ha, ev burada. Tamam, mükemmel. Mükemmel. Çok güzel abi. Oh be, evimi özledim bu arada. Ee, bu videoda arkadaşlar video birazcık hızlı bitemez yani, bitirmek de istemiyorum bu videoyu hızlıca. Bu arada evin birkaç kısımlarını değiştirdim. Böyle değişiklikler yaptım. Oraya bir tablo koydum. Bu tabloda bir yirmi bir sürümüyle arkadaşlar. Yeni gelen tablo. Şimdi ben şu madenleri şuraya koyalım diyeceğim de. Abi bize kömür lazım. Kömür lazım. Şunu şöyle. Bunlar burada odun kömürü olurken ben de yedekten birazcık daha odun toplayacağım. Onlarla odun kömürü yaparız. Ee, şuradaki zırh askısından şunu şey yapacağım ya. Şunu koyacağım. Sen gel. Tamam, aynen. Çok güzel. Bir kendimize bakalım ya. Öf öf öf, şu endama, şu güzelliğe bir bakar ya mısın arkadaş? <laughs> Çok güzel gözükmüyor muyuz ya? Arkadaki Creeper daha güzel gözüküyor olabilir ama <laughs> biz daha güzel gözüküyoruz bence. Bu arada bu benim en saçma Minecraft videom olacak. Şakasız en, en saçma Minecraft videom olacak abi bu benim ya. Abi, e... Bu arada gece oluyor, yavaştan bir yatalım. Tamam. Şu odun kömürlerini hep şuraya atalım da bunlar. Ha. Bir dakika. Heh, tamam. Bunlar burada pişsin. Ben de o sıra hızlıca odun kasacağım birazcık. Eşek mi?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Acaba evcilleştirebilir miyim? Sakin ol. Sakin ol. Sen Shrek'teki eşek değil misin lan? Sen... <laughs> Neyse ben birazcık odun kasıp geliyorum.
And done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent
Evet. Aa, bu arada aha bizim köpek gelmiş. Bir dakika ya. Oğlum evcilleşir mi? Bismillah. Hayır lütfen. Yes! Da sonunda mükemmel. Gel gel. Gel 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 gel. Bır bır ta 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 ta. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Abi çok güzel ya. Bir dakika, benim üstümde şey var mı abi? Ee, çürük et var. <laughs> Şu an oğlum şu anlık sana çürük et verebilirim. Abi çok tatlı ya. Çok güzel. Ama benim e, istediğim şey ya.
Oyunda bir de böyle beyaz kurtlar falan oluyor arkadaşlar. Beyaz köpekler oluyor. Onları istiyordum ama çok güzel ya. Bir de bize sadece arkadaşlar Al Armadillo lazım. Artık <laughs> ismini söyleyebiliyorum. Armadillo. Oğlum neredesin? Ee, şimdi kanka kardeşim. Sana özel bir görev veriyorum. Armadillo. Armadillo ne lan? Saldır. Vur oğlum. Şşş. Vur oğlum. Vur. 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 Vur vur vur. Adamsın. Al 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 al. Al. Çok tatlı ya. Tamam. Bunun kayışını aldık abi. Güzel. Şimdi ben seni bir gün evcilleştireceğim. Oğlum. Oğlum. Abi çok güzel ya. La yağmur yağmaya başladı. Köpek ıslanacak. Oğlum gel. Oğlum. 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 Gel oğlum ha. Gel oğlum ha. Koş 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 koş. Oğlum gel. Gel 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 gel. Koş. Aferin. Heh, bütün yatağı da ıslattın. Aferin sana. Bir de kapattık. Tamam. Oh maşallah maşallah. Helal helal. Birazcık şey odun topladım arkadaşlar. Onun dışında bayağı bir şey topladım. Huş ağacı topladım. O huş ağaçlarından şey yapacağım. Şu eşyaları bir yerleştirelim. Bir tane şeyimiz var bizim zaten. Maden fırınımız var. Şeydeyken, e, madendeyken, maden yaparken toplamıştım. Bir de odun kömürlerimiz biraz olmuş. Şunu atalım da hepsi odun kömürü olsun bunlar. Şunu at. Tamam. Bu şeye e, aynen böyle, evet. Bize üç tane pürüzsüz taş lazım abi. Bu arada arkadaşlar tekrardan söyle söyleyeyim. Söyleyeyim kanalımıza orada ne, oradaki kişi, oradaki şey ne lan? Ne var oğlum? Kardeş, sıkıntı sıkıntı mı var? He?
Ya. Ya bir git bakayım, belanı benden bulma. Bir vuruşluk canın kaldı zaten. Tamam. Video bir, birazcık kısa olmuş olabilir. Fakat videonun başlığı zaten bulunmuş oldu. Yeni bir köpeğimiz oldu artık. Yani çok güzel oldu ya. Sonraki videomuzda arkadaşlar e, e, tarla yapacağız. Sonra da belki ileride böyle buraları bayağı bir geliştirmek, genişletmeye çalışacağım. Yalnız bayağı da bir şey normal taş olmuş. Bir de bu video şu anda Perşembe günü çekiliyor olabilir. Fakat ben bu videoyu Cuma günü yayınlayacağım. Biliyorum her gün video atacağıma söz vermiştim sizler için.
Ne oluyor lan?
Allah, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Abi ya yağmur yağıyor. Ee, bu şey bize paratoner lazım. Paratoner. Şimşek çarptı lan az önce. Paratoner lazım bize. Hem de acilen paratoner lazım. Nerede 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 nerede? Heh. Tamam, yapıştır. Abi paratoner abi ciddi ciddi çok kötü şimşek çarptı ya. Böyle bir şey, öyle bir şey olabilir, böyle bir şey olabilir mi yani? Duymuşsunuzdur herhalde siz de. Bize paratoner lazım. Tamam. Güzel. Bu arada arkadaşlar bakırdan <laughs> kapı yapabiliyoruz. <laughs> Bildiğiniz bakın. Bakırdan kapı, bir de bakırdan tuzak kapısı falan yapıyoruz. Oyun iyice çıldırdı, çıldırmış gibi bir şey oldu ya. Ben hemen Allahu Ekber. Çık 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 çık. Bismillah. Ha, bizim paratoneri güzel bir yere yapıştırmamız da lazım. Nereye koyalım, nereye koyalım? Şuraya rastgele yapıştıralım ya. Aa, neyse. Yeni... Lan! Paratoneri şimşek çarptı. Paratoneri şimşek çarptı arkadaşlar. Ben de diyorum üstüne mi şimşek çarptı? Uyuyalım. <laughs> Uyuyalım her yarın her. Bu arada dışarıda az önce cadı gördüm lan. Vallahi da billahi da cadı gördüm. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum.
Alo, alo. Oluşum sen niye oturmuyorsun? Abi. Bir an dedim tam üstümüze şimşek çarptı ya. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca yorumlara Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Tekrardan söylediğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu video perşembe günü öğlen çekilecek. Ama siz bu videoyu yarın görebilirsiniz. Yani bir iki gün boyunca video atmamış olacağım. Ama hiç kuşkunuz olmasın. Video kesintisiz bir şekilde, düzenli bir şekilde video atmaya tek tekrardan devam edeceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.